Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene sahile gidiyoruz. Bu sefer değişik bir video olacak. Çünkü babamla, Ertuğrul'la ve benle bu sefer yarış yapacağız. Babam koşacak, Ertuğrul patenle gidecek. Ben de tabii ki de bisikletle gideceğim. Arkadaşlar like atın ve abone olun. Görüyorum ki bayağı izleniyor artık arkadaşlar. Hiç bekletmeden videoya geçiyorum. üç, iki, bir, geç. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi sahildeyiz. Arkadaşlar gerçekten şuranın güzelliğine bakın. Yaz geliyor zaten arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan başlayıp oradaki Türk bayrağı herhalde baba oraya kadar.
Hayır, uçağa kadar gidiş dönüş.
Ee, uçağa kadar gideceğiz arkadaşlar. Hiç bekletmeden tabii ki de yarışa geçiyoruz.
Evet, ilk beş yüz metreyi geçtik. Dikkatli olun. Evet, bu tren istasyonundan geri döneceğiz. Hazır, geri dönüyoruz. Düşmek yok. Çarpacaksın Ertuğrul'a. Evet, bir yarışçı daha katıldı yarışmaya. Ama biz uzun uzun siklet koşuyoruz. Evet, ilk turun galibi çocuklar. İkinci tur devam. Evet, aradaki fark kapanıyor. Gittikçe yaklaşıyorum. Birazdan yakalayacağım inşallah.
Evet arkadaşlar, sahili komple bitirdik. Şimdi tam şuradan, hatırlıyor musunuz, tam orada bayraklı bir yer vardı. Oradan ta buraya kadar geldik arkadaşlar. Buna inanamıyorum. Şimdi sahilin o ucuna gideceğiz arkadaşlar.
Ama
Gerçekten ama evet, gerçekten o kadar hızlı geldiğimize inanamıyorum arkadaşlar.
üç, iki, bir, yallah. Evet, Eda Bal ve Among Us Ertuğrul önde gidiyor. Ne kadar yakalamaya çalışsam da kovaladıkça kaçıyorlar. Birazdan yarış bitecek. Bakalım kim kazanacak. Evet, finish noktası göründü. Kırmızı turnikenin orada önce geçen kazanır. Biz de gaza basıyoruz.
Başa baş bir mücadele izliyoruz. Çarpma Eda Ertuğrul'a, açıktan git. Pedala bas. Son üç yüz. Son iki yüz. Nefesim bitti benim de artık.
Vallahi benim de bitti.
Yapıştır Eda.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Yapıştır, yakalayabilirsin.
Yakalarım tabii.
Biraz torpil yapalım hadi. Pedal çevirme. Ayaklarını pedala koy sadece.
Koş baba.
Biraz torpil.
Biraz.
Başa baş bir mücadele. Ama şarjımız yetmedi. Kazanan Among Us Ertuğrul. Bravo. Uhu. Ne kadar şike yapsak da kazanamadık Eda. Ertuğrul geçti bizi. Evet. Ama yapacak bir şey yok. Ertuğrul bizi geçti.
Baba, ben biraz daha sürmek istiyorum. Baba.
Şampiyon buyurun. Şampiyona mikrofonu uzatıyoruz.
Arkadaşlar ben kazandım. Ben çok şimdi mutluyum ve videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.